Bir doğum gününü kutlayın da bir şey çekeyim oğlum. Fotoğraf atayım Özgür abiye. Atın atın, video çekeceğim. İsmini de kullanın oğlum. Sadece dev doğum günü kutlu olsun demeyin. Özgür abim doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Tamam. Dur bir de doğum günü hediyesi atalım. Çeşit çeşit. Hangisini istersen. Hangisinden alayım abim? <laughs> Tamam. Özgür abi mutlu etmek bu kadar kolay. Bu arada test ettim biliyor musunuz? Yemin ediyorum. Soğanı bir doğradık. Özgür abi rol falan değil ha. Özgür abi direkt mutlu oluyor. Böyle yüzü gülüyor adamın soğanı görünce. Yani benim çikolatayı görmem gibi bir şey. Anında mutlu oluyor böyle. Yüzünde o bir gülümseme var ya onun. Büyüyor gözleri böyle. Çok iyiydi ya. Son soğan bükücü. Kampta soğan yedim bari. Yedik tabii. Özgür abiden kalanları <laughs> yedik. Yok be. O biz ilk gün böyle Burçay bulgur yaptı. Pilav. Yanına da bir tavuk yaptık. Ondan sonra soğan da kestik. Ben Özgür abi analiz ettim. O soğanları böyle ortadan dörde bölüyor. Mesela bulgurdan bir kaşık atıyor. Bulgur güzel olmadığı için de olabilir bu, <laughs> tam emin değilim. Kaşığı vuruyor. Arkadan lop bir tane soğan atıyor. Kaşığı vuruyor, bir tane soğan atıyor.